Elbette insan canına bir şey olmadı. Allah'a hamdolsun. Ama ciğerlerimiz yandı. İçerisinde hayvanlarımız yandılar. Onları kaybettik. Onun için e, üzüntümüz var. Çünkü bunlar doğanın e, kendi içerisinde hem zenginliğini koruyan hem de bizim canlarımız olanlardır. E, ve bu konuda e, şunu da ifade edeceğim ve e, sözlerimi e, bir teknik açıklama için bir arkadaşıma vereceğim. E, biz bu seksen kaçıncı saatteyiz? seksen altı seksen yedi. seksen altı seksen yedi saattir buradayız. Biz bir ay kaldık Bozkurt'ta. on beş gün kaldık Arhavi'de. Ee, bir ay kaldık Elazığ'da, Malatya'da. Bu bizim görevimiz ve biz bunu yapmakla yükümlüyüz. Ama şunu söyleyeyim. Buradayken Sayın Bakanımız da şahit, arkadaşlarım da şahit. Ee, Avrupa Birliği Göç Başkanı Ylva Johansson dahil olmak üzere, Senegal İçişleri Bakanı kardeşim dahil olmak üzere, İngiliz Milli Savunma Bakanı dahil olmak üzere, Pakistan İçişleri Bakanı dahil olmak üzere, bugün de Almanya İçişleri Bakanı e, görüşeceğiz. Biz bir de kendi e, farklı işlerimiz de var, bunları sürdürmek zorundayız. Ve burada e, ayrılış toplam saatimiz ya yedi saattir ya sekiz saattir. Yani bir Suudi Arabistan'la ilgili şeye gittik. E, oranın İçişleri Bakanı geldiği için gittik. Muhatabımız geldiği için gittik. İki, bir de dün e, memleketimizin hakikaten çok kıymetli bir alimi, kıymetli büyüğümüzün cenaze namazına e, iştirak için gittik ve geldik. Bunların toplamı yedi sekiz saatlik süre ve biz hepimiz buradayız. Şimdi ben şunu anlamakta zorlanıyorum. Yani bazen insanlığı da tartıyorum. Hakikaten. Bugün biz bu görevlerde varız. Yarın biz bu görevlerde olmayabiliriz. Başka arkadaşlarımız olurlar. Şimdi e, Türkiye'de muhalefet böyle mi yapılmalıdır? Ve üzüntüm şu, siyaset çok kıymetli bir şeydir. Ama niteliksiz adamlar elinde siyaset çok kıymetsiz bir hale dönmektedir. Ve hakikaten üç koyunu gütmekten aciz insanlar bugün Türkiye'de siyasi muhalefeti niteliksiz bir hale getirmişlerdir. Meclis kürsüsünde burada uçak olmayan olmadığını, helikopter olmadığını ifade edenler mi söylersiniz? altı ayda olsa İçişleri Bakanlığı yaptın. Yani e, toplam müktesebatın bu kadar. Ama ya Allah rızası için Allah korkunuz yok mu?
Ya bu insanlara karşı doğruyu söyleme sorumluluğunun söz konusu değil mi? Ya bunları söylemek zorundayız. Neden söylemek zorundayız? Bunu kendime söylüyor değilim. Sabahtan akşama kadar en çok hakarete uğrayanlardan, en çok dayak yiyenlerden bir tanesiyim. Ama hadi, hadi biz ortadayız. Ee, eline tekmeyi geçiren vuruyor. Peki ya burada çalışan insanların, burada risk alıp havaya çıkıp çok kısa bir alanda onlarca helikopterle, onlarca uçakla bu yangını söndürmek için çaba sarf edeyim diyenlerin, geceleyin kendini ateşin ortasına atanların eğer hakkını ben savunmazsam ya adamlığım sorgulanır. Bunlara karşı bunu söylemezsek insanlığımız sorgulanır, devlet yöneticiliğimiz sorgulanır. Yani çok ayıp bir şeydir. Yani çok da kötü bir şeydir. Yani insanlığa da yakışmayacak bir şeydir. Yani e, herkesin elindeki, elindeki imkanı ve gayretliklerini ve sarf ettiklerini aziz vatandaşlarımız görüyor. Yani burada söylemek durumundayım. Kar yağar, yağmur yağar, deprem olur. Beyefendiler başka yerlerde ve tatildeler. Türlü türlü görüşmeler ortaya koyuyorlar. E, neymiş? Ben burada üç dört saat uykusuz kaldık dedim. Evet, buradaki arkadaşlar da şahit. İlk gece şurada sandalye üzerinde bir saat ya uyuduk ya uyumadık. Sandalyenin üzerinde. Ya bu e, ya övünülecek bir şey mi? Hayır, bu bizim görevimiz. Biz bunu yapmak zorundayız zaten. Bu mükellefiyetimiz. Orada bir ifadeyi ortaya koymaya çalıştım. Bu kadar gayret gösteriyoruz. Yani geçmişte hiç böyle değildi. Bu ayıp bir şeydir. Bir orman yangınına bir siyasi muhalefet geldiği zaman toplumu tahrik etmezdi. Arkadaşlar geçmiş olsun, yapabileceğimiz bir şey var mı deyip dönerlerdi. Ama maalesef e, üzüm üzüme baka baka kararıyor. Yani yalan ve iftiradan kaynaklanan bir siyaseti, belki de hiç siyaset üzerinde yapılmaması gereken bir alana da taşımayı kendilerine maharet sayanlar bugün Türkiye'de siyaseti de muhalefeti de niteliksiz bir hale getirmek için çaba sarf ediyorlar. Biz buna müsaade etmeyiz. Yani buna müsaade edilmemelidir, edilmeyecektir. Yani ben Suudi Arabistan, e, ben demekten Allah'a sığınırım da İçişleri Bakanı ile görüşmeye uyumak için mi gittik yani? Yani bu kadar e, ayıp, bu kadar sığ, bu kadar niteliksiz bir yapının e, burada siyasi muhalefet olarak Türkiye'de bulunması şu orman yangınları kadar tehlikeli bir durumdur. Bunu bu millet adına tehlikelidir, bu ülke adına tehlikelidir, gelecek adına tehlikelidir. E, son değerlendirmem şu. Tabii bir tabir düzeltmesi yapmak gerekir. Bizim helikopterlerimizin, örneğin jandarma helikopterlerimizin, örneğin Türk Silahlı Kuvvetleri helikopterlerimizin, yani bizim devlet kara hava araçlarımızın, şey devlet hava araçlarımızın yüzde doksanından çoğu gece görüşlüdür.
Yani bunu basın mensupları da bilir, milletin de bilsin. Biz operasyon yapıyoruz. Yani o dağları geceleyin geçiyoruz, gündüzleyin geçiyoruz. Hiç zaman ayırmıyoruz. Gece görüşlü helikopter ayrı ve yangın söndürme cihazı ayrı. Gece yangın söndürebilen hava araçları ayrıdır. Bu ikisini birbirinden ayırmak gerekir. Biz Türkiye'de gece e, yangın söndürebilen hava aracı kullandık mı? Evet, geçen sene bunu deneyimledik. Peki dünyada bu çok kullanılıyor mu? Şimdi bu da ayrı bir sorudur. Fakat affedersiniz ya, ya herkes kendi işini yapsın. Buna bir belediye başkan yardımcısı veya bir belediye başkanı karışırsa artık tuz kokmuş demektir. Yani sen çöpünü toplamakla mükellefsin. Sen imar varsa onu yapmakla, doğru yapmakla mükellefsin. Sen vatandaşın e, günlük bu konudaki temizlik dahil, eğer büyük şehirsen su, kanalizasyon gibi işlerini yapmakla mükellefsin. Dönüp yani yangındaki gece görüşlü e, yangın söndürebilecek kabiliyetteki hava araçları konusunda eğer bir değerlendirme ortaya koyuyorsan ya bir haddini aşıyorsundur. İki, bilmediğin konu değerlendirme yapıyorsundur. Üç, ya ayıp ediyorsundur. Bunlar doğru işler değil. Ve bu doğru olmayan işleri kamuoyuna anlatmaya çalışıyoruz ki yani laf söyleyenlerin bilerek mi bilmeyerek mi laf söylüyor? Şurada biz bile bu konularda değerlendirme yaparken yani kırk kırk yarıyoruz ki, çünkü bunlar her birisi teknik konulardır. Bu teknik konularda e, bir değerlendirme yapmak, ha Kılıçdaroğlu olsam lafı söylerim. Üzerinde helikopter geçiverir. U F O mu diye bakarım ama şimdi e, bu hepimiz sorumluluk sahibiyiz. Yani sizin mesleğinize alakalı, diğer insanların mesleklerine alakalı içerisinde ne kadar bulunduğunuz ve ne kadar bu meslekle yoğrulduğunuz elbette ki bellidir. Sizin detaylarınıza benim hakim olabilmem, bir başkasının hakim olabilmesi, mümkün hakim olabilmesi mümkün değil.